Bot.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Part iki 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 oynuyoruz. Ya iki iki dedim de artı olarak saymayın lütfen. Aşkım çok pardon.
Kanka bak. Senin bunu.
He, senin setinde ne var?
Emir'in tipine bak.
Arkadaşlar şu arkadaşın setine bakın ya.
Ha.
Çok mu güzel? Şu soldaki, sol, soldaki, sağdaki Victor benim.
Ha sen nasıl boş kıyafet giydin? Ha sen nasıl boş kıyafet?
Arkadaşlar çok mu iyi?
A V M var.
Set.
Arkadaşlar ne zaman oyuna gideceğiz? Sence çıkar mı?
Bekleyin bekleyin. Ben şu setlerimi çıkarırsam Emir sen ne yaparsın?
Ne?
E-spor var mı? E-spor var mı?
Kanka ben ne çıkartayım o zaman şunu çıkart.
Sen bir beş altı tane setin var zaten.
Ne?
Şunlar bak. Bak bak.
Oğlum çok güzel ha.
Bak.
O nadir bir setmiş biliyor musun?
Güzelmiş.
Emir.
Ben de sana bir şey göstereyim. Sana alkış yok ancak nem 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 nem.
Ben ona bir emoji çeksem var ya.
Onda bende var ki.
Emir, Fatih gelince sana bir emoji çeker var ya ağlarsın.
Aa bu var. Bu var. Bu var. Ne? Ne yapıyorsun oğlum?
Ama Emir'e bir emoji çekersem.
Beni niye oynatıyorsun da? Bak.
Bu var mı lan? Ha? Ha?
Sana alkış yok ancak ne ne ne.
He var mı? He? O bende de var. Bak o bende de var bak. Kuştan var mı? He kuştan var mı?
Silah mı?
Kuş var mı? Kuş kuş bak.
Bak bak bak.
Onlar bende de var. Elimdekine bak sen. Neyse Emir biz maçımıza bak başlayalım. iki iki dakika on saniye oldu Emir.
Sende şundan var mı?
Hazır ol başlayalım.
Tamam.
Ama rütbesiz oynamak zorundayız.
Zaten seçilmedi ki. Ha aşağı.
Eşli yaptım ya o yüzden. Hadi bak hazır ol.
Ben hazır ol dersen şey kanka ya maç mı açacağız görsen mi açacağız?
Sol alta basacaksın kanka. Sen hala öğrenmedin mi bunu? Heh.
Hazır oldum kanka.
Hala öğrenmemiş Fatih çocuk.
Neyi?
Hazır olmayı falan başlatmayı nereden yapacağız?
Yaptım yaptım sandım.
Yaptın, yaptın, yaptım.
Ya on saat.
Emir basık ekranı ben artık bıraktım ha.
Tamam sen öldün.
Oynamıyorum basık ekranla.
Evet, nasıl oynayacağız? Hemen.
Ben oynarım. Ayarları ben düzelttim, Fatih'e söyle.
Ne?
Çin çin.
Aa, baba.
Heh.
Çin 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 çin.
Biz yok, ben yedim. Cips falan.
Dur dur dur. Neyse arkadaşlar, videomuza başladık. Az önce e, bir şeye baktım da o yüzden. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkmayın ben. Şu şu goyu zor bilo söyle söyle kafa. Bazen arkadaşlar böyle videolar değil de konuşmalı. Ee, keşfete çıkanlar da çıkacak.
Ama
Ee, o zaman başlıyoruz. E-sporuyla yani oturarak oynuyorum bak.
ne? Ben takip et.
Oturarak oynuyoruz. Emir deli misin? Nereye atlıyorsun?
Ne?
Oğlum ne yapıyorsun Emir ya? Ya Emir.
Geliyorum geliyorum. Ben senin peşindeyim.
Sen niye niye atladın?
Ben çabuk atladım bile.
Kanka moda gidecektik ne güzel.
Ha ben paraşütümü, ha ben paraşütümü kıskanma.
Moda gidecektik. Emir burada ölürsek canlanamayız ha tekrar, onu diyeyim de sana.
He?
Burada ölürsek canlanamayız ha.
Nasıl yani? He? Sen ölüyorsun ben de ölüyorum ya, doğru mu?
He doğru mu? Emir sen benimle dalga mı geçiyorsun? Harbi benimle dalga geçiyorsun sen herhalde.
Yo.
Emir burada canlanma yok, canlanma haberin yok mu?
Sen gidelim o zaman ya. Aha.
E getirmeyecektin bizi buraya.
Hala kaşar.
Vur şu botu da bari. Emir, Emir bir şarjör harcadın bot için.
Ha şu üstü alayım mı?
Benim yanımdakine gelirsen döverim seni, bombam var bak.
Ha. Ha bu üst güzel mi?
Kameramı güzel.
Bak.
Kameramı aldığımda Sasuke gibi çekeceğim yani. Ben tabletten oynuyorum.
Çin abi sus, her an bir ve üç atabilirim.
He.
Yani öyle çekebilirim. Ben sol altta, diğerleri tablette.
Lan birisi geliyor. Lan birisi geliyor.
Ölme bot gibi.
Lan.
İlla ki ölme dedim.
Yok kanka.
Bekle.
He. Kanka. Beni kurtar.
Beni kurtar.
Kanka. Birisi bana oluyor.
Atlamayacaktın buraya. Bekle bekle. Adam var ya hani.
Kanka sen niye ben kurtarmıyorum? Ben sana öleceğim he.
Niye sence?
Kanka hadi hadi. Ha koş beni kurtar. Kanka canım çok az.
Ölürsek gösteririm Emir tabi de.
Tamam. Kanka ben de sana bir şey vereyim mi?
Ne? Gerek yok.
Al.
Gerek yok, gerek yok.
Tamam, ben de şurada.
I need consumables.
Evet arkadaşlar bak. Ben cam basacağım daha.
Sen canını bas.
Benim canım çok.
Öleceksin yoksa da geriden.
Evet.
Her zamanki gibi abin e-sporcu olduğu için Fatih ile.
Öf öf öf. Hadi öf.
Anne zıplamıyoruz.
Tamam sen şunu.
Oo.
Hadi sen aklına bir şey olur mu?
Ben Çınar dedim,
Al sen kanka.
Evet.
Çınar diyor.
Ha, geriden başla tamam. Emir var ya üstümdeki var ya, görünüyor mu üstümdeki?
Görünüyor. Ama silah var.
Fatih bak bu şey değil mi Full New York'un şeyi?
Oha lan. Çok iyi.
Bot da çıktı ha Fatih, bot. Yani botlarda bile var ya.
O botlar olmuyor peki, yani ne oluyor biliyor musun?
Heh.
Kanka. Hava fişek aldım. Kanka hava fişek.
Var mı? Sen bunu kapat. Zaten yayınlamayacağım. Boş ver, bırak da.
Yayınlıyorum ha, haberin var.
Çınar bırakır mısın? Onu da lambayı kapat.
Emir, Emir gel bana bana at fişeği.
Al al. Al al.
Şimdi atma ha. Lan mermi hayır.
Kanka otur.
Emir ölecek.
Kanka. Ben çocuğu vuramıyorum kanka.
Uy.
Emir mermisi nerede fişeğin? Mermiyi ver mermiyi.
Abi bana bir
Fişeği.
Mermi mi?
He.
Al.
Fişek fişek.
Al kanka suyu da verdim. Al.
Of of oğlum çok pis vurdum lan.
Kalem mermim çok az kaldı.
Oradakilerini alsana, ben onları almadım ha.
Tamam şuradan flüt çalacağım da çalamıyorum ya.
Şu anda zar zor oynuyorum ha. Fatih de zaten görüyor.
Niye?
Squid Game kaskıyla oynuyorum ya.
E ne olacak daha iyi.
Kara kara şeyler var.
Aa, tamam. Ben de canım çekmiyor.
Ne canın çekmeye başladı Emir. Aa, adamı ne ara kurtardı bu adamını? Canı az ha.
Emir ölür he.
Şurada.
Ölür Emir.
He adamsın, gel gel beni tut.
Vurdu.
He bak. Canı zaten bir yapmıştım.
Tamam.
dört yüz dört error.
dört yüz dört error sıfır sıfır dokuz. dört yüz dört error dört yüz dört yapmıştım.
Çok kötü bir isim değil mi?
Yani
E tamam. Sen şu öbür botu sen.
üç x'i ben alayım he. Dur bir lan, ben onu bir set.
Tamam benim mermim yok mermim.
Ben setine bakacağım.
Mermim yok benim. Bir dakika.
He, ben setlere baktım da
Dur ne aldım kanka?
Ya Allah.
değişik.
Tamam bak ne aldım?
Ne?
Bak.
M dört ne? Skarel ne var?
Kas. Bak. Kas gibi.
Tamam ben canımı fullleyeyim, bekle.
Kanka bak üstüme.
Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Hepinize görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam bak üstüme. Üstüme bak.